Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın 30. bölüm kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar oyunculardan. Bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizin yeni bölümüyle ilgili spoil bilgiler paylaştım arkadaşlar. Yine olacak. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. 30. bölümle ilgili spoil bilgilerini sizlere aktaracağım. Sizler de yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazın, sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel anketlerimiz olacak arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenmişseniz ise beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler de tüm gelişmelerden anında haberdar olacak arkadaşlar. Birkaç saat sonra Yalı Çapkını'nın yeni bölümle ilgili yeni tiyolarımız var arkadaşlar. Sizler için aktaracağım, sizler için paylaşacağım. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.